Aleyna.
Oğlum yok.
Sonra hızlı kapat.
Anlatırken bir anda gülmeye başladılar.
Gülme oğlum bak, ben senin.
Bu arada elimizi yıkadık her şey. Evet. <laughs> Öyle yapamazsın. 2,5 su var.
2,5 su bardağı süt koyuyoruz.
Bu
Ama yarım su bardağı şeker.
nasıl ayırayım?
Tüh. Hadi bakalım.
Bunu nasıl ayır? Dur bekle bir şey bekle.
Rahat ol. Bir rahat ol.
E kanka nasıl rahat ol? Şuna koyman gerekmiyor mu?
Bak. Ama bana güvenmen lazım. Bak böyle yapa yapa ayırabilirsiniz yumurtanın sarısını. Çok basit bir işlem. Biraz daha aha böyle mahvedersin.
<gasps> Koyacağım. Kanka un.
Çakma.
Un koymadık.
Nasıl koymadık? Şimdi bir yemek kaşığı tereyağı.
Bu arada bayağı.
Bunları kırpacak tabii, bunları koyalım mı?
Bu arada hayır. Kırpmaya da gerek yok. Bu arada zararlı şeyler tabii ki de yiyeceğiz. Ama al.
Bak bakayım tadına. <laughs> Çünkü. Tamam. Tamam, ben kadınım. <laughs> Onu yapma Eylem. Bunu yapma Eylem.
Of. Bu arada bayağı iyi ya. Güzelmiş.
Ama ya.
Ben bu arada ilk defa yiyorum bunu, sen.
Ben de ilk defa yiyorum. Belli değil mi yapışımız? <laughs>
Şimdi yiyoruz. Ortadan yeme kanka.
Sen aldığın nefesten bile rahatsız oluyorsun. Farkında mısın?
Çok ağır. Çok ağır.